Seversin. Yıldız. Bazen söyleyemedikleri insanın içini ezermiş. Ali Kemal. Ali Kemal. Cevdet'in büyüğü. Daha 5 yaşına gelmeden her gün göğsümde uyuturdum onu. Her gün türkü söylerdi deden Kolağası Abbas. O yanık sesle çocuk kuş olup böyle süzülürdü sanki. O kara gün geldiğinde, ateşle titremeye başladığında koştum odasına. Yanına sokmadılar beni. Hamilesin sana da geçer dediler. Öldükten sonra vicdanıma hiç susturamadım. Tüm sevgimi ona söyleyemedim diye. Hep dua ettim. Toprağın altında olsa bile sevdiğimi bilsin istedim. Yıldız. Mustafa Sami için dua et Yıldız. Yoksa ömür boyu o vicdan azabından kurtulamazsın.
Haklısın babaanne. Ben Mustafa Sami'nin mezarına gitmek istiyorum. Eğer ondan af dilemezsem hayatım boyunca bunun yükünü taşıyacağım çünkü. Toprağın altında da olsa sesimi duysun. Beni ona götürür müsün babaanne?
Nazilli işgal kuvvetlerinden kurtulmuş, meydana bayrağımız asılmıştır.
Elhamdülillah. Ne güzel bir haber bu.
Ha Ömer, Nazilli kurtuldu. Nazilli bizim ya.
Ahali, hele bakın bu yana. Bugün Nazilli kurtuldu diye kıvançlanan yüreğiniz, Anadolu düşmeyecek diye dua eden yüreğiniz dün olanları bilseydi böyle sevinemezdiniz.
Ne oldu ya? Ne oldu ki?
Ömer, hayırdır iyi gözükmezsin. Fena bir hal mi var?
Var ya, hem de ne fena. Baştabibi Yunan niye öldürdü bileniniz var mı?
Yo.
Nereden bileceğiz?
Niye öldürdü?
Baştabip Anadolu'ya can vermeye gidiyordu. Siperlere varacaktı. O hainin kızı sebep oldu. Ele verdi Yunan'a. Nikahını aldığı karısı ihanet etti.
Hain Albay Cevdet'in kızı mı? Adı ne onun?
O dönme askerin kızı Yıldız. Kendi elleriyle teslim etti Yunan'a.
Hain, hain.
Gözlerimin önünde düştü kaldı tabip.
Ömer, sen ne dersin? Ne dediğini kulağın duyar mı, işitir mi?
Ben derim ki bunu onun yanına bırakmayalım. Ağalar, beyler, kardeşler, yanına kar kalmasın bu. Gidelim hesap soralım.
Doğru söylersin. Kardeşlerim, bize yapılan ihanetin hesabını sormayacak mıyız? Soracağız. Soralım. Bugün gidelim, hesabını soralım, bedelini ödetelim. Hep birlikte soralım. Yürüyün. Onu bugün linç edelim. Yürüyün. Gidelim.
Albay Cevdet, omzundan vurulmuş.
Karargaha telgraf çekin, kumandan Vasili'ye haber verin. Tebrik ederim Azize hemşire. Nazilli'yi geri aldınız ama karşılığında kocanızı yaralı olarak buldunuz. Geçmiş olsun.
Azize hemşire, bakamam derseniz ben yaparım.
Yok, sen ikinci koğuştaki hastalara bak, ben yaparım. Ver, çekilebilirsin. Ali sen de çık. Kapıyı kapat.
Durumu nasılmış?
Omzundan yaralanmış, ağır değil kumandan.
Türkler bu zaferi kutlamak isteyecektir. Hiçbir şeye müsaade etmeyeceğiz.
Baş üstüne.
Bu yara beni öldürmez değil mi Azize? Sen yaraları iyi bilirsin. Değil mi?
Bu yara başka Cevdet. Bu yarayı kahraman olarak değil, düşman olarak aldın. Türklerden, vatanseverlerden aldın.
Beni bu yara değil ama sen öldüreceksin kesin.
Bu yara öldürmez belki ama hayatın boyunca hep sızlar durur inşallah. Vatanına karşı silah attığını hiçbir vakit unutma diye.
Hani senin vatanın bendim? Hı? Benim içim sızladıkça sen rahat edebilecek misin bakalım?
O vatan, benim sırtımı yasladığımda düşmeyeceğine emin olduğum vatan, sen bu üniformayı giydiğinde düştü Cevdet. Ben vatan sevgisinin sende değil, toprağa düşen 1000 evlatta, 100.000 canda olduğunu gördüm, anladım. Ben ailemi bir arada tutmaya çalışırken, Yıldız'ın Yunanlara gammazladığı ve canına neden olduğu Mustafa Sami'nin cenazesini görünce anladım.
Mustafa Sami yakalandı mı?
Yakalanmadı. Senin kızın kendi elleriyle Yunan'a verdi onu. Onlar da katlettiler başhekimi.
Yıldız nerede peki?
Cehennemin dibinde. Bir daha da zor çıkar oradan.
Azize, senin bu acıların dinecek yakında. Sabret. Çok az kaldı.
Nasıl dinecek? Yunanlılar bu topraklardan gidecek mi? Bu kadar evladın kanı artık bu toprağa değmeyecek mi? Sen üzerindeki üniformayı çıkarıp evine mi döneceksin? Hı? Bunların hiçbiri olmayacağına göre benim de acılarım dinmeyecek.
Mustafa Sami. Beni hiç affetmeyeceksin biliyorum. Haklısın da. Af dilemeye yüzüm yok. Nasıl olsun ki? Lakin bilmeni isterim.
Bir ömür hatırlayacağım seni. Ömrüm yettiğince dua edeceğim senin için.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.